İşte bu. Bakın, burada çok iyi bir arazi var. Ceyda Hanım, siz de buna bakın. Hem yapısı gereği hem lokasyonu hem de büyüklük olarak bizim düşündüğümüz proje için gayet uygun.
Bu ihaleye gireceğimiz arazilerden biri değil mi?
Evet. Bence bizim için en uygunu bu.
Tamam, bunu mu diyoruz o zaman?
Bence evet. Sadece buna yoğunlaşalım. Finansla da bir an önce toplantı ayarlayalım. Ee, ortak sermaye için görüşmelere başlamamız lazım.
İsterseniz ben uygun ortak adaylarıyla ön yazışmaları hemen başlatabilirim. Böylelikle finansla toplantıdan önce elimizde bir şeyler olmuş olur.
Harika. Hiç vakit kaybetmeyelim o zaman. Ee, benim halletmem gereken ufak bir işim var. Müsaadenizle. Geliyorum hemen.
Zor tutuyorum kendimi. Boğazına yapışacağım, zor duruyorum.
Sakın. Sakın Ceyda bak. İlk günden güvenini kazandın. Sakın bir şey belli etmeye kalkma. İntikam planı falan yalan olur.
Sıkacağım dişimi. Mahvolduğunu gördüğüm güne kadar sıkacağım.
Güzel. E böyle devam o zaman.
Ah be Zehra. Neredesin kardeşim?